Şimdi gelin hep birlikte yüzlerce yıl öncesine gidelim. Bizi orada insana dair çok derin bir gizem bekliyor ve bu gizemi çözmek için zamanda geriye doğru bir yolculuğa çıkacağız. Biliyor musunuz, her şey aslında çaresiz bir adamın feryadıyla başladı.
İşte o feryat tam olarak bu. Düşünün, tam 700 yıl öncesinden gelen isimsiz birinin çaresiz yakarışı. Bir musibete düştüm diyor ve bu böyle devam ederse hem dünyam hem ahiretim mahvolacak. Kurtulmaya çalıştıkça daha da batıyorum. Ne yapacağım? Bunun bir yolu yok mu? Bu soru bugün yapacağımız analizin tam merkezinde yer alıyor. Ve farkındaysanız bu basit bir soru değil, adeta bir ruhun yardım çığlığı. Evet, işte bu çaresiz soru üzerine konuşacağız. Yani bu sorunun o ham, zamana meydan okuyan hali var ya, aslında hepimizin bir noktada kendimize sorduğu o büyük soruları içinde barındırıyor. Sanki insanın iç mücadelesinin, üzerinden asırlar geçse bile hiç ama hiç değişmediğinin bir kanıtı gibi, değil mi? Peki bu soru kime soruldu? İşte işin ilginç yanı da bu. Soru, 14. yüzyılın en parlak alimlerinden birine yöneltildi. Hadi şimdi hikayemizdeki o dedektife, yani sorunun asıl muhatabına geçelim. Kimdi bu feryadı duyan ve al cevabın bu deyip geçiştirmeyen o büyük zihin? Evet, karşınızda İbn Kayyim el-Cevziyye. Kendisi Şamlı, meşhur bir İslam hukukçusu, ilahiyatçı ve manevi bir yazar. Ama onu özel kılan şey dini meselelere o derin psikolojik yaklaşımı. Yani o sadece bir alim değildi, aynı zamanda bir nevi manevi bir hekim gibiydi. İnsan ruhunun en derinliklerine inip oradaki hastalıkları anlayan ve onlara reçete yazabilen biriydi. Gelelim alimin o meşhur, o büyük cevabına. Çünkü İbn el-Kayyım bu çaresiz adama öyle kısa bir cevap falan vermedi. Çok daha fazlasını yaptı. Ve işte bu nokta bizi sorunun kendisinden alıp cevabın o inanılmaz sıra dışı doğasına götürüyor.
Düşünün, kısa bir cevap yerine oturup koskoca bir kitap yazıyor. İyi de neden? Yani insan neden tek bir soruya yüzlerce sayfalık bir kitapla karşılık versin ki? İşte bu konuya bir dalalım. Çünkü bu durum basit bir cömertlikten çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu başlı başına bir metodolojiydi.
Cevap aslında çok basit ve çok derin. Çünkü bir semptomu, yani bir belirtiyi tedavi etmek istiyorsanız önce bütün sistemi teşhis etmeniz gerekir. İşte İbn el-Kayyim'in yönteminin özü tam olarak buydu. Şöyle düşünün, bir doktora gittiğinizde sadece baş ağrınızı kesmekle kalmaz, o ağrıya neyin sebep olduğunu bulmaya çalışır, değil mi? İşte o da aynen bunu yaptı. Sorunun kökenine inmek zorundaydı.
Peki bu teşhis yöntemi nasıl işliyordu? Üç temel adımı vardı. Birincisi, duanın gücü. Yani ilk savunma ve tedavi hattı olarak ilahi olanla bağ kurmak. İkincisi, günah sistemi. Yani yaptığımız hataların manevi ve dünyevi hayatımızı nasıl etkilediğini anlamak. Ve üçüncüsü, ilahi takdirin rolü. Yani özgür irade, eylemlerimiz ve sonuçlar arasındaki o hassas ilişkiyi netleştirmek. Şimdi burada asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Derin teolojinin nasıl pratik bir teşhis aracına dönüştürüldüğü.
İbn el-Kayyim adama hemen bir çözüm sunmak yerine önce bu temelleri atarak aslında teşhis için bir zemin hazırlıyordu. Akıllıca değil mi? İşte bu temel atıldıktan sonra yavaş yavaş işin doruk noktasına geliyoruz. Yani teşhis anına. Hastalık artık ortaya çıkıyor.
Bütün bu hazırlıktan, bu temelden sonra İbni el-Kayyim nihayet adamın o musibet dediği şeye geliyor. Peki o can alıcı nokta neydi? Yani yüzlerce sayfa boyunca zemin hazırlandıktan sonra alim nihayet adamın kalbini kemiren o hastalığın adını koyuyor. Ve teşhis şu, el-ışk. Yani bildiğimiz anlamıyla aşk. Ama burada kastedilen çok daha fazlası. Takıntılı, yıkıcı, hatta insanı şirke sürükleyebilecek potansiyelde bir aşk hali. Öyle şiddetli bir kalp hastalığı ki o dönemde hekimleri şaşkına çevirir, hastayı bitkin düşürür deniyor. Kısacası bu sıradan bir sevgi değil. Bu, insanı hem bu dünyada hem de manevi olarak mahvedebilecek, hayatının merkezine yaratıcıdan başka bir şeyi koymasına neden olan yıkıcı bir tutku. Teşhis konulduğuna göre sıra neye geldi? Elbette tedaviye. Alim bu derin ruhsal hastalık için son derece pratik ve iki aşamalı bir çözüm, yani bir reçete sunuyor.
Ve reçete gerçekten harika. İki bölümden oluşuyor. Birincisi korunma. Yani kaynak ortaya çıkmadan onu kesmek. Gözü haramdan sakınmak, düşünceleri kontrol altında tutmak ve en önemlisi kalbi doğru şeylerle, meşru sevgilerle ve en sonunda da Allah sevgisiyle meşgul etmek. İkinci bölümse tedavi. Yani hastalık artık yerleşmişse onu kökünden sökmek. Bunun için de samimi tövbe ve dua, bu takıntının aslında ne kadar tehlikeli olduğunu kabul etmek ve sevgiyi evlilik gibi meşru yollara yönlendirmek gerekiyor. Bakın bu kitabın o dengeli yaklaşımını ne kadar güzel gösteriyor. İbn el-Kayyim sadece hastalanınca ne yapmalı demiyor, aynı zamanda nasıl hiç hastalanmayız sorusunun da cevabını veriyor. Yani hem koruyucu hekimlik hem de tedavi bir arada.
Şimdi hikayemizde küçük ama bence çok ilginç bir detaya geldik. Akademisyenlerin çözmesi gereken minik bir gizem var. Kitabın gerçek kimliği. Olay şu. Bu kitap yüzyıllar boyunca iki farklı isimle anılmış. Ve orijinal adını bulmak için resmen akademik bir dedektiflik çalışması yapılması gerekmiş. Peki kitabın adı neydi? Hastalık ve tedavisi mi? Yoksa yeterli cevap mı? Bu ilk bakışta basit bir isim tartışması gibi durabilir ama inanın bana eserin ruhunu anlamak için bu detay oldukça önemliydi.
Kanıtlara baktığımızda ise tablo çok net. Mesela en erken kim bahsetmiş? Yazarın kendi öğrencisi İbni Recep. Hastalık ve tedavisi diyor. Diğer isim ise çok daha geç, 17. yüzyılda ortaya çıkıyor.
El yazmalarına bakıyoruz, 14. yüzyıla ait ne kadar yazma varsa hepsinde hastalık ve tedavisi yazıyor. Bir de metnin içine bakıyoruz, yazar sürekli hastalık ve tedavi kelimelerini kullanıyor. Yani her şey tek bir sonuca işaret ediyor. Kitabın asıl otantik adı hastalık ve tedavisi, yani Arapçasıyla el-Dāʼ wa al-Dawāʼ. Zaten bu isim kitabın o tıbbi teşhise dayalı yaklaşımını da mükemmel bir şekilde özetliyor.
Tamam, buraya kadar her şey harika. Peki gelelim bugüne. 700 yıl önce yazılmış bu kitabın bize ne faydası var? Yani neden günümüz insanı için hala bu kadar önemli? Neden hala bu kadar çok okunuyor, üzerine bu kadar çok konuşuluyor? İşte bu kalıcı mirasın sırrı ne?
Sebebi aslında çok açık. Bir kere bu kitap insan psikolojisinin zamana meydan okuyan bir analizi. İkincisi, manevi mücadelelerimizi herkesin anlayabileceği o harika tıbbi benzetmeyle anlatıyor. Bize teşhisten tedaviye uzanan net, yapılandırılmış bir yol haritası sunuyor. Ve en önemlisi sadece belirtilerle değil, duygusal sıkıntıların kök nedenleriyle ilgileniyor. Hatta günümüzde yeni türden sıkıntılarla yüzleşen gençler için bile son derece yol gösterici olduğu söyleniyor. Kısacası bu eser sadece tarihi bir metin değil, adeta bir manevi psikoloji ve kişisel gelişim klasiği. İnsanın o karmaşık iç dünyasını anlamak ve bir çıkış yolu bulmak için sağlam bir çerçeve sunuyor. Mirasının hala yaşıyor olmasına şaşmamak lazım.
O zaman son bir soruyla bitirelim. 700 yıllık bu manevi teşhis bugün kendi karmaşık iç dünyamızda yolumuzu bulmamız için bize ne öğretebilir? Belki de en büyük ders şudur. Yaşadığımız sorunlara doğru ismi koymak, onları anlamaya çalışmak ve sonra da yapılandırılmış, adımları belli bir çözüm yolu aramak. İşte bu, üzerinden asırlar geçse de hala en etkili şifa yöntemlerinden biri. Üzerine biraz düşünmeye değer. Ne dersiniz?